İyi geceler efendim. Şimdiki zamana hoş geldiniz. Bu akşam konuğumuz yazar, araştırmacı yazar Murat Çulcu. Ee, Murat Bey hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Ee, Murat Bey, şimdi sizinle e, tarih konuşacağız tabii. Evet. Çalışmalarınız var, marjinal tarih tezleriniz var, çok sayıda kitabınız var. Bütün bunları konuşacağız ama e, dilerseniz üç eksende götürelim gene e, konuşmamızı. Sizle gerçi bir program yetmez ama e, çalışmalarınızın kapsamına bakınca e, İttihat Terakki'yi konuşalım diyorum. İttihat Terakki'nin milli mücadeledeki rolünü konuşalım diyorum. Çünkü çok uzun uzadıya ele almışsınız siz bu konuyu. Çanakkale Savaşları'nı konuşalım yine bu bağlamda. Yine bir de mafya üzerine, mafyanın Türkiye'deki örgütlenme şekline, Osmanlı'dan bu yana devrolunan şekline ilişkin çalışmalarınız var. Bunları değerlendirelim vaktimizin el verdiği ölçüde. Yalnız ben bir husus belirterek başlamak istiyorum. Sizin çok ben önemsediğim kitabınız Marjinal Tarih Tezleri. İzleyicilerimiz için de hemen bunu göstereyim. E, Marjinal Tarih Tezleri aslında bir haksızlık bence. Bu kitap resmi, gerçek tarih tezleri. Resmi demeyelim de gerçek tarih tezleri desek daha doğru olurdu. Siz marjinal demişsiniz ama e, Türkiye'de resmi tarih yazımı e, doğrusu biraz e, artık e, inandırıcılığının e, yitirdi. Yani bugün günümüzde günümüzün bilgileriyle dönüp baktığımızda resmi tarih e, tezine pek inanamıyoruz ama e, bırakın resmi tarih tezini, e, öyle ilginç şeyler yaşıyoruz ki e, artık çocukların dahi inanmayacağı şeyler bize tarih e, gerçeği olarak yutturulmaya çalışılıyor. Geçtiğimiz pazar günü Akşam Gazetesi'nde yayınlanan bir röportajında Sunay Akın, artık şair mi yazar mı ne olduğunu bilmediğimiz bir kişi çıktı, şöyle bir şey söyledi. Röportajında diyor ki Atatürk Çalıkuşu yüzünden rötar yaptı. Biz kitap sevgisi nedeniyle savaş ertelemiş bir toplumuz diyor Sunay Akın röportajında. Atatürk Büyük Taarruz öncesi Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu romanını okuyormuş. Ordular hazır olduğu halde yirmi sekiz Ağustos'ta savaşabilecekken iki gün kitap okumuş, sonra çıkıp savaşmış. Bu pek bilinmiyor. Bilinse Türkiye farklı olurdu diye bir beyanatta bulunmuş. Yani neresini düzeltelim, ne yapalım, ee, inanmak mümkün değil. Ee, gerçekten çok tuhaf, çocukları ikna edecek bir gerekçeyle Atatürk'ün iki gün boyunca işte kitap okuduğunu ve bu yüzden yirmi sekiz Ağustos'ta değil de otuz Ağustos'ta e, büyük taarruzu gerçekleştirdiğini söylüyor. Şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum. Resmi tarih tezimiz gerçekten inandırıcılığını yitirdi mi? Ee, bunun sebepleri nelerdir? Kurtuluş Savaşı başta olmak üzere e, biz tekrar bir tarih yazımına çok kısa olarak cevap verin lütfen. Soyunmalı mıyız?
Her şeyden önce iltifatkar sözleriniz için teşekkür ederim. Yapmış olduğumuz çalışmaların doğrusunu isterseniz sizin ağzınızdan ödülünü almak benim için şereftir. Gürkan Bey, resmi tarih konusu aslında Türkiye'nin bir dönem benimsemek zorunda kalmış olduğu bir sürecin sonucudur. Bir imparatorluktan ulus devlete geçerken belirli ölçüler içinde yetişen nesilleri niçin ulus devleti savunmak zorunda olduklarına inandırmak gerekiyordu. Buna inanabilmeleri için de onların köklü bir geçmişin mirasçısı olduklarını ve o miras çerçevesinde geleceğe dönük her şeylerini ortaya koymaları gerektiğini empoze etmek gerekiyordu. E, bu da e, bir tarih bilinciyle, tarih inancıyla ve tarih bilgisiyle söz konusu olabilirdi. E, böyle bir e, çalışma, e, böyle bir yaklaşım e, ulus devletin ortaya çıkması için, Türk ulusunun ortaya çıkması için, millet kavramının içinin doldurulabilmesi için e, gerekliydi ve e, bu e, yaklaşım e, bütün e, dallarda e, bir dönem e, uygulandı. Tarih branşında da uygulandı. Ve e, belki de e, bu yapılan çalışmalar e, bu kalıp üzerinde şekillendirilip e, ayrıntılara e, e, götürülecek olursa daha doğru bir yaklaşımda da bulunulmuş olabilir. Çünkü e, bundan sonra eğer tarih tezleri sürecini tamamladı, tarih e, tarih e, resmi tarih sürecini tamamladı deyip ortaya yeni bir tarih yazmaya başlarsak o zaman millet kavramını tartışmaya e, açmış olacağız ki bu sanıyorum e, bu coğrafyada yaşayan insanlar için e, çok sancılı bir süreci de beraberinde getirebilir.
O muhakkak öyle ama Murat Bey, yani şu anda yaşadığımız, bakın az önce işte bir şey okudum, yani bir metin okudum. Bu adam gibi çok sayıda insan var, ortaya çıkıyorlar, kitap yazıyorlar ve malumat furuş bir teknikle ne bulurlarsa böyle oradan buradan apırarak ve kesinlikle analitik bir gözle değil, e, magazinel bir bakış açısıyla ortalığa döküyorlar.
Evet. Evet, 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 evet,
Şimdi bakın mesela yine Büyük Taarruz'da bir Reşat Çiğiltepe olayı vardır.
evet,
İşte bir tepeyi on beş dakika geç aldım diye intihar ettiği söyledi.
evet.
Yani bunları çocukları inandırmak mümkün değil. Biz bunların dışında gerçek milli mücadeleyi, gerçek bu Cumhuriyet'in kuruluş prensiplerini, Mustafa Kemal'in o gerçek insan olan halini nasıl öğreneceğiz? Nasıl e, o tarihi bilgileri genç kuşaklara, çocuklara aktaracağız? Bütün mesele bu sanırım.
Evet, evet, aynen size katılıyorum.
Evet.
Zaten e, ayrıntıları e, ortaya koymak derken ben bunu e, kastettim. E, tarihin içinde bir takım hurafeleri bir kenara atıp, e, bir takım e, asılsız e, yaklaşımları e, bir kenara bırakıp e, tamamen e, e, tarih bilimine e, yakışan bir çalışmayla e, Yeni bir e, mecrada e, yol almak gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Gerekir. Peki.